Hocam. Bugün sizlere ilkokul programı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle işleyeceğimiz kavram eğitim programı. Eğitim programı, program okulda öğretilendir. Konudur, içeriktir, çalışma programıdır, materyaldir, derstir. Okulda meydana gelen her şeydir kısacası. Franklin Bobbitt yetişkin kişi olmak için gerekli şey olarak açıklar eğitim programını. Hollis Caswell ve C. Campbell öğretmen rehberliğinde edinilen her şey olarak açıklar eğitim programını. Eğitim programının bileşenleri vardır. Gerçekleştirilecek öğrenmeler, öğretim kaynakları, ders içerikleri, eğitim programının uygulanmasına yönelik düzenlemeler, mesleki eğitime ilişkin etkinliklerdir. <clears throat> Daha sonra program ve öğretim gelir. Program plan, içerik ve öğrenme yaşantılarıdır. Öğretim, yöntem, öğretme eylemi, uygulama ve sunma şeklidir. Program ve öğretim eğitimin alt sistemleridir. Program öğretim ilişkisi modelleri ikiye ayrılır. İkili model, program ve öğretim iki ayrı konumdadırlar ve birbirleri arasında uçurumlar vardır. Sonra iç içe model, iç içe geçmiş model gelir. Daha sonra ortak merkezli modeller ve döngüsel model olarak tamamlanır. Örtük program hakkında bilgi vermek istiyorum hocam. Resmiyet dışındaki etkinliklerdir. Ekstra program, okul dersleri dışındaki gönüllülük esasına dayanan programdır. Null program, resmi programdaki işlenmeyen, öğretilmeyen konuların neden yok sayıldığını içerir. Sıra Türkiye Yüzyılı Maarif modelini açıklamaya geldi hocam. Öğretim programlarının temel yaklaşımı yetkin ve erdemli insandır. Amaç ahlaklı, üretken, vatansever, bilge, cesaretli, estetik, iradeli, merhametli, sağlıklı, sorgulayıcı bireyler meydana getirmek, yetiştirmek, vatana millete kazandırmaktır. İnsan adalet, saygı, sorumluluk sahibi olmalıdır. Milli ve manevi değerlerin yaşandığı huzurlu aile ve toplumu kabul etmelidir. İçsel dengeye sahip olmalıdır. Huzurlu insan burada kastedilen. Çevre dostu yaşantıların oluştuğu yaşanabilir çevreye sahip olmalıdır.
Bütüncül eğitim, bütüncül eğitimden kastımız Türkçemiz. Öğrenme çıktıları çerçevesi, öğrenme yaşantıları, farklılaştırılmış öğretim, programlar arası bileşenler, ölçme ve değerlendirme, öğretmen yansıtmaları, bilim, teknoloji, çevre, okul temelli planlama, program dışı etkinliklerdir. Bütüncül eğitimin kapsamındakiler. Beceriler kısmına gelecek olursak fiziksel beceriler, kavramsal beceriler, alan becerileri, sosyal duygusal öğrenme becerileri, okur yazarlık becerileri vardır. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin temelinde insan vardır hocam. <clears throat> Beceriler çerçevesine geçelim hocam. Beceriler çerçevesi 6 kısma ayrılır. Kavramsal beceriler, alan becerileri, eğilimler, sosyal duygusal öğrenme becerileri, fiziksel beceriler, okur yazarlık becerileri. Kavramsal beceriler, temel beceriler, bütünleşik beceriler, üst düzey düşünme becerileri olarak üçe ayrılır. Temel beceriler soymak, okumak, yazmak, çizmek, belirlemek, işaret etmek, ölçmek, sunmak, çevirmek, kaydetmektir. Bütünleşik beceriler çelişkiyi giderme, gözlemleme, özetleme, çıkarım yapma, yansıtma, tümevarımsal yöntem, çözümleme, sınıflandırma, bilgi toplama, yapılandırma, yorumlama, tümden gelimsel akıl yürütme, karşılaştırma, sorgulama, güncelleme, gözleme dayalı tahmin muhakeme, analojik akıl yürütmedir. Bunlar bütünleşik becerilerdir. Üst düzey düşünme becerilerine gelecek olursak karar verme, problem çözme ve eleştirel düşünmedir. Alan becerileri ise Türkçe alan becerileri, fen alan becerileri, matematik alan becerileri, sosyal bilimler alan becerileri olarak dörde ayrılır.
<clears throat> Türkçe alan becerileri anlama, okumayı yönetme, anlam oluşturum, pardon. Türkçe alan becerilerinde dinleme, izleme becerisi, okuma becerisi, konuşma becerisi kazandırmak amaçtır. Matematik alan becerilerinde ise matematiksel muhakeme becerisi, matematiksel problem çözme becerisi, matematiksel temsil becerisi, veriyle çalışma ve veriye dayalı karar verme becerisi, matematiksel araç ve teknoloji ile çalışma becerisi kazandırmak amacımızdır. Fen bilimleri alan becerilerinde ise bilimsel gözlem, sınıflandırma, bilimsel gözleme dayalı tahmin, bilimsel veriye dayalı tahmin, operasyonel tanımlama, hipotez oluşturma, bilimsel çıkarım yapma, tüme varımsal akıl yürütme, tümden gelimsel akıl yürütme, kanıt kullanma, bilimsel sorgulama, deney yapma kazandırmak istediğimiz amaçlardır. Sosyal bilimler alan becerileri ise zamanı algılama ve kronolojik düşünme, kanıta dayalı sorgulama ve araştırma, tarihsel empati, değişim ve sürekliliği algılama, sosyal katılım, girişimcilik, mekansal düşünme, coğrafi sorgulama, coğrafi gözlem ve saha çalışması, harita, tablo, grafik, şekil ve diyagram, mantıksal muhakeme etme, felsefi sorgulama yapma, felsefi muhakeme, felsefi düşünce ortaya koymak, eleştirel sosyolojik düşünme, tarihsel sorun analizi ve karar verme. Bunlar da sosyal bilimler alan becerileridir. Hocam iyi günler dilerim. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler.